50. Test, 50. Net. Evet. Selamlar arkadaşlar bu arada. Selam verelim ya. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ha? Sonuna doğru geliyoruz artık. Ben de yoruldum. Sizler de yoruldunuz biliyorum. Zor, yorucu bir süreç geçiriyoruz hep beraber. Şimdi şeye geldik. Çokgenlere geldik. Çokgenlerden de arkadaşlar birazcık bol soru çözmeye çalışacağız. 2021 yılında bir tane soru sormuşlar. Genellikle beşgen veya altıgen sorusu geliyor. Beşgeni ve altıgeni şöyle kısaca bir özetleyeceğim. Ondan sonra özeti yaptıktan sonra hemen sorulara başlayacağız. Haydi o zaman durmayalım. Şimdi beşgen. Düzgün çokgenlerde arkadaşlar biz dış açıyı daha fazla kullanırız. Şimdi bütün çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı 360'tır. O zaman dış açısını bulurken 360'ı kenar sayısına bölüp dış açıyı buluyorduk. Mesela beşgen 360'ı 5'e bölüyorum. 5'e böldüğüm zaman 72. Bu dış açısı. O zaman dış açısı 72 derece ise iç açıyı bulmak daha kolay olur. 108 derece. Gördük mü? Bütün çokgenlerde bunu kullanabilirsiniz. 360'ı n'e bölüyorsunuz. Dış açıyı buluyoruz. Dış açıyı bulduktan sonra 180'den çıkarıp iç açıyı buluyoruz. Sizin karşınıza zaten düzgün çokgen gelecektir. Tamam. Sonra düzgün beşgenin özelliklerini şöyle kısaca bir hatırlayalım. Şimdi düzgün beşgenin bütün açıları düz nedir? 108 derecedir. Peki burada başka bizim için beşgende bilmemiz gereken ne var bir hatırlayalım. Bir kere düzgün beşgenin köşegenlerinin hepsi birbirine eşittir. Bak çizdim köşegen. Gördük mü? Buradan biraz ben kötü çizmişim. Köşegen. Çizdim köşegen. Bu köşegenlerin uzunlukları birbirlerine eşittir. Peki bu köşegenler ne iş yapar? İyi dinle. Şimdi o zaman benim burasının 108 olduğunu biliyorsam ikizkenar üçgen oluştu. 108, 180'den çıkardım 72. 72'yi 2'ye böldüm. 36, 36 oldu. Yani köşegenleri çizdiğinizde 108, 36, 36 üçgeni oluşur. Tamam. Şimdi bir de şu köşegeni çiziyorum bu köşeden. Bakalım burada ne oluşacak. Burası da yine eşit birbirlerine. Aynı yukarıdaki üçgenin aynısı oluştu 36, 36. Dikkat et. 108 tamamı. 36'sı burada, 36'sı burada, 72. O zaman 108 olabilmesi için buraya da 36 kaldı. Bu köşegenle bu köşegenin uzunluğunun eşit olduğunu söyledik. Bak burası 36, 108'den 36'yı attım. Burası 72, 108'den 36'yı attım 72. Yani düzgün beşgenin içerisinde iki çeşit üçgen çıkar. Bir tanesi 36, 72, 72 üçgeni. Diğeri de 108, 36, 36 üçgeni. İkizkenar üçgenleri iyi kullanırsan soruyu çözersin. Bir tane daha bir şey anlatayım bununla ilgili arkadaşlar. Düzgün beşgeni ortadan bölebiliriz. Nasıl böleriz ortadan? Mesela şu 108 dereceden karşı kenarın tam ortasına bir dik attığınızda 108, 54, 54 olarak bölünür. Karşı kenarda 2'ye bölünür. Yani Beşgen simetrik bir şekildir ama köşeye gitmez. Karşı kenarın tam ortasına gider. Buradan bölmek istiyorsan buraya dike atacaksın. Hadi sorumuzu çözelim. Düzgün beşgen diyor. 70 dereceyi vermiş. Açıortay demiş. Bak 108 derecenin açıortayı 54 54'tür. İşte bu burada 90 derece yapıyordur arkadaşlar. Tam karşı kenarı da ortadan bölüyordur. Burası 70. Tamamı 108'di. 108'in 70'ini attığım zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? 38. Üçgenin iç açılar toplamından bulabilirim şimdi. Şunları topladığım zaman ne yaptı? 88, 92 yaptı. 180'den 92'yi çıkardığımız zaman 88 cevabını bulmuş olduk. Birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız olmuş oldu. Geldim 2'ye. Şimdi düzgün altıgen. O zaman ne yapıyorum? 360'ı 6'ya bölüp dış açısını buluyorum. 60 derece. Dış açısı eğer 60 derece ise düzgün altıgenin iç açıları 120 derecedir. Şimdi düzgün altıgenle ilgili hatırlamamız gerekenleri de kısaca bir hatırlatayım. Ondan sonra sorularına bakalım. Şöyle düzgün altıgeni sana şurada çizeyim şöyle. Şöyle aldık, aldık, aldık. Şimdi bütün açıları 120 derece. Eşkenar üçgenlerle oluşur. Hocam nasıl? Ondan önce ama şu köşegenleri bir göstereyim. Şu iki tane kenarı birleştirdiğinizde burası 120 derece ise ikizkenar üçgen bakın. O zaman buradaki uzunluğuma, buradaki uzunluğuma, buralar 30, buralar 30. Altıgenin iki çeşit köşegeni vardır. Biri kısa köşegen. Kısa köşegenler şöyle şu kenarları, şu kenarları, şunları birleştiren köşegenlerdir. 30 30 120 üçgenin özelliği 30'un karşısı A kadarken 120'nin karşısı A kök 3 kadardır. Bu kısa köşegenimiz. Uzun köşegenimiz var bir de. Altıgeni tam ortadan bölen köşegen. Hop, ortadan böldü. Ortadan bölüyorsa 120, 60, 60. Buradaki 120 de yine 60, 60 bölünür. Bakın 120'nin 30'u burada, 90 kaldı. O zaman burada 60, 90, 30 üçgeni. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A. Yani uzun köşegenimiz de bir kenarımızın tam iki katına eşitmiş. Bunları biliyorsak soruları rahat bir şekilde çözeriz. Hadi başlayalım. Şimdi diyor ki düzgün altıgen. Düzgün altıgense bütün kenarlarına eşit işaretini koydum ve açısının 120 derece olduğunu unutmuyorum. 120 derece, buna da kare demiş 90, o zaman buraya 30 kaldı. Kare ise karenin de bütün kenarları birbirine eşittir. Bak burada bir ikizkenar üçgen oluştu. 180 30'unu attım 150. 150'yi 2'ye böldüm. 75 burada, 75 burada. 90. 90 ile 75'i topladık 165. O zaman alfa dediğimiz 15 derece oldu, bitti işim.
Gelsin 3. Altıgen ve beşgeni beraber vermiş. Altıgenin bir iç açısı 120, beşgenin bir iç açısı 108. Düzgün altıgen diyorsa bütün kenarlarına eşit işareti koymayı unutmuyorsun hemen. Diğerine de düzgün beşgen demiş. Bir kenarında çift çizgi varsa diğerlerine de çift çizgilerimi koyuyorum. Bak ikizkenar üçgen oluştu. Nerede? Şurada. Şimdi buranın tamamının 120 olduğunu biliyorum. Buranın 108 olduğunu biliyorum. 120'nin 108'i gitti. Burada 12 kaldı. Bu küçük üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar. 12 derece var burada. 180'in 12'sini attım. 168 yaptı mı? Yaptı. 168'i böldüm 2'ye 84. Şuradaki açımız da 84. Buradaki açımız da 84. Şimdi ben altıgenden buranın tamamının 120 olduğunu biliyorum. 120'nin 84'ünü çıkarıyorum. Yanlış bir şey mi yaptım? 168, 170, 180 tamam. 184'ünü çıkardım. Şuradan nerede hata yaptık arkadaşlar? 108 derece, 110, 120, 168 oldu evet. 180, 12'sini çıkardık. 170, 168, 2'ye böldük 84. Burası da 84. Buranın tamamının 120 olduğunu biliyorduk. 120'den çıkaracağız 84'ü. 168, 170, 180, 120. Tamam doğru. Ne istiyor bizden? Buradaki alfa açısını istiyor. Tamam, şıklarda var. Niye böyle yaptım ki? <laughs> 36 oldu sorumuzun doğru cevabı. Üçüncü sorumuzun <laughs> cevabı A şıkkı. Birden daha büyük bir sayı geliyormuş gibi hissettim. Geldim 4'e. Diyor ki düzgün altıgen kare alfa nedir? Düzgün altıgense çat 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 eşit işaretini koydum. Kare ise eşit işaretini koydum. Bak yine bir ikizkenar üçgen oluştu. Düzgün altıgenin açılarının 120, 120 olduğunu biliyorum. Karenin 90 olduğunu biliyorum. Gel şimdi şuraya. Tamamı 360 derecedir. O zaman 120 ile 90'ı topladım 210. 360'tan 210'u çıkardım. 150 derece. Neresi 150? Şuradaki açım 150. Peki buradaki üçgenim ikizkenar mıydı? Evet. O zaman burası alfa ise burası da alfa. 150 artı 2 alfa 180 ise 150 artı 2 alfa eşittir 180 ise attım karşıya 2 alfa eşittir 30. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde alfanın 15 derece olduğunu bulduk. Gelsin 5. Düzgün altıgen, düzgün beşgen, doğrusal demiş, alfa nedir? Düzgün altıgense bütün kenar uzunlukların birbirlerine eşit, tamam. Düzgün beşgen ortak kenarları olmadığı için buna farklı bir şey yerleştirdim arkadaşlar, tamam. İkizkenar üçgen yok bu sefer. O zaman düzgün altıgense burası 120, yanındaki açı 60. Burası 108, yanındaki açı 72. 72 ile 60'ı topladım, 132 yaptı. 180'den çıkardım 48. 132 yaptı. 140, 148, tamam 48. Şuradaki açının da 120 olduğunu biliyorum. Şuradaki açının 108 olduğunu biliyorum. Peki ne biliyorum şimdi? Toplamları 360. Toplam. Açılarımızdan biri 120. Açılarımızdan biri 108. Bir tanesi de 48. Bir de alfamız var. Bunların toplamının 360 olduğunu biliyorum. Hadi toplayalım. Şunları topladığım zaman 228 yaptı. 228 ile 48'i topladık. 16'nın 6'sı elde var 1. Şurası 7 yaptı. 276. Karşıya eksi olarak atıyorum. Şuradan 4 geldi. Burada 5 kaldı. 8, 84 sorumuzun doğru cevabı. 5 bitti. Geldim 6'ya. Düzgün beşgen diyor. İşte beşgenin köşegen uzunluklarını falan kullanacağımız sorular artık. Düzgün beşgen. Bunların eşit olduğunu söylemiş. Bak eşit olan şeyin biri beşgenin bir köşegeni arkadaşlar. Buranın 20 derece olduğunu söylemiş. Buranın ben 108 derece olduğunu biliyorum. Peki bu eşitliği nasıl kullanacağım? Kullanamam ama şunu biliyorum. Beşgenin köşegen uzunlukları eşit. O zaman beşgenin işime yarayacak köşegenini çiziyorum. Niye çizdim bunu? Bu köşegenle bu köşegen eşit. Buna da eşit işaretini koydum. Şimdi şuradaki üçgen ikizkenar üçgen oldu. Beşgende ne oluyordu arkadaşlar? Bakın burası 108 derece, buralar 36 ve 36 derece oluyordu. Peki ikizkenar üçgeni yakala şimdi bak. Burayla bura eşit. Şimdi o zaman burası alfa ise bunun tamamı da alfa. İki tane alfamız var bu üçgende. Bir de 56 derecemiz var. O zaman bunların toplamları 180. 2 alfa eşittir. Attım karşıya 136'yı da çıkardım. 124. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman alfa dediğimiz 62 derece eşit oldu. Edirne. Al 2021 KPSS sorusu. Diyor ki düzgün beşgen, eşkenar dörtgen. Burada eşkenar dörtgenle ilgili bilmen gereken şey bütün kenarların eşit olduğu. Düzgün beşgense eşit, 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 eşit. Burası eşkenar dörtgense bunun kenarları da eşit oldu. Tamam. Şimdi düzgün beşgenin özelliklerini kullanacağım. Düzgün beşgense bütün açıları 108. Bak köşegen çizmiş. O zaman burası 108 derece. İkizkenar üçgen olduğu için burası 36. Buradaki açımız da yine 36 derece oldu. Peki ben neyi kullanmadım diye bir bakacağım şimdi.
Bak buradaki ikizkenarlığı kullandım. Peki düzgün beşgenin bir şeyini kullandım mı? Bir ona bakalım. Şimdi buradan şöyle bir paralel çizilmiş. Ben şuradaki açının 108 derece olduğunu biliyor muyum? Evet. İşte eşkenar dörtgende karşılıklı olan açıların toplamları 180 olacağı için şuradaki açımız 72 oldu. 108'in 72'sini attım. O zaman burası 36 oldu. Bakın buradaki üçgende bir ikizkenar üçgen oldu. 36, 36, 72. O yüzden buradaki açımız 108. Burası 108 ise buradaki açı 72. Bak şuradaki üçgen ikizkenar oldu. Yani burayla burada birbirlerine eşit oldu. O zaman burayla burada birbirlerine eşit ikizkenarlık var. 108'in 36'sı gitti. Buradaki açım yine 72 derece. O zaman ikizkenar burası x'se burası da x. Şu üçgenden 2x ile 72'nin toplamı 180 olacak. 2x artı 72 eşittir 180. Attım karşıya 2x'in eşittir 108 olduğunu buldum. 2'ye böldüm. Cevabım 54. Bu kadar basit. Çok zor soru gelme şansı yok bunlardan arkadaşlar. Geldim 8. soruya. Düzgün altıgen diyor. 1 vermiş, 3 vermiş, x kaçtır? Şimdi düzgün altıgenin bütün açıları 120 dereceydi. Köşegenleri iyi kullan dedim. Çizdim köşegenini. Burası 120 derece, 120, 30, 30 üçgeni oluşur dedik. Şimdi altıgenin bir kenarının uzunluğunun 4 olduğunu biliyorum. Hepsi 4. Kısa köşegenimiz kenarımızın kök 3 katıydı. Burası 4 kare kök 3. Peki 120'nin 30'u burada. Buraya 90 kaldı. Şu üçgenden Pisagor bağıntısıyla x'i buluyorum. X'in karesi eşittir 4 kare kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. X kare eşittir. Bakın 4'ün karesi 16. 3 ile çarptım. 48, 1. 49 yaptı. X dediğimizin 7 olduğunu bulduk. 8. sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Geldim son soruya. Şimdi burada arkadaşlar iç açıyı dış açının formülünü vermiş. Biz bunu anlattık zaten. Şekilde birer kenarları ortak olan düzgün sekizgen ve düzgün altıgenin ile bu köşegenleri, bu çokgenlerin birer köşelerinin birleştiren kırmızı renkli bir doğru parçası verilmiş. Bak sekizgenmiş arkadaşlar. Hemen 360'ı 8'e bölüyorum. 360'ı 8'e böldüğüm zaman 45, dış açısı 45. O zaman 180'den 45'i çıkardığım zaman 135. İsteyen yukarıdaki formülü kullanır, isteyen benim yaptığımı. Sekizgenin bir açısının 135 olduğunu biliyorum. Bak şurası 135 derece. Altıgeninki 120 derece. O zaman şuraya küçük 15 derece kaldı. Şimdi düzgün çokgense buralar birbirlerine eşit. Bu da düzgün sekizgense buralar birbirlerine eşit. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Gördük mü? İkizkenar. Şimdi şöyle söyleyelim. Şuradaki açımız A ise burası A. İkizkenar çünkü.
2A ile 15'in toplamının 180 olduğunu biliyorum. O zaman 2A dediğimiz 165 yaptı. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman A dediğimiz 82,5 oldu. Peki sekizgenin iç açısının kaç derece olduğunu biliyordum. 135. 135'ten 82,5'u çıkaracağım. 135'ten 82'yi çıkar önce. Şurası 3 yapsın. Burası da 5 yapsın, 53. Bir de buçuk çıkardığınız zaman 52,5'a düşmüş olacak. 9. sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız oldu. Evet, şimdi sonraki testimizde de arkadaşlar yamuğa geçeceğiz. Tamam mı? Yamuktan da yine böyle her yıl sorulmamış ama sorulmuş. O yüzden yamuğu da güzel bir şekilde analiz edeceğiz şöyle. Hadi bakalım 51. testimizde görüşmek üzere. Bay bay.